Evet sevgili dostlar, bugün Yusuf Asaf tam bir yaşına geldi. Ve Yusuf Asaf'a diyoruz ki iyi ki doğdun oğlum. 26 Kasım Yusuf Asaf'ın doğum günüydü. Ve onun kutlamasını abisiyle, ablasıyla, annesiyle beraber yapıyoruz. İyi ki doğdun Yusuf Asaf. Evet Yusuf Asaf, oğlum doğum günün kutlu olsun. Biz bugün abin, ablan Ayşe Hümacık ve annesiyle Yusuf Asaf'ın doğum gününü kutlamaya geldik.
Mama yiyecek, acıkmış.
Yusuf Asaf bugün tam 1 yaşında değil mi? Yusuf Asaf kaç yaşında ablası? 1 yaşında. Tam 1 yaşında. Evet, Yusuf Asaf'a pastasından tattırıyoruz. Hadi bismillah. Oh, afiyet bal olsun. Şeker olsun. Evet, Musa Emir abisi de hemen götürmeye başladı pastayı. Ablası da öyle. Ablası, Yusuf Asaf'a bir şey söyleyecek mi?
İlk doğdun Yusuf Asaf.
Ama kameraya söyle yani, ona güzel, hani büyüyünce bu kamera izleyecek. Al oğlum gel.
İlk doğdun Yusuf Asaf nice mutlu yıllar.
Onu seviyor mu sevmiyor mu? Bir şeyler söyle yani ki ileride baktığı zaman ablam bana ne güzel şeyler söyledi desin yani.
Musa Yusuf Asaf doğduğunda neler değişti hayatında anne?
Her şey.
Her şey.
Ayşe mi?
Mesela ev çok dağılmaya başladı.
<laughs>
Çok şirinlik yapmaya başladım. Daha çok gülmeye başladım.
Ev daha güzelleşti mi yoksa daha kötüleşti mi?
Neşe kattı değil mi evinize?
Neşe kattı.
Al bakalım. Ama çok ağlıyor vallahi. Çok nazlı. Yani Musa Emir'le Ayşe bu kadar değillerdi. Bu biraz uğraştırıyor yani. Değil mi Yusuf Asaf? Hadi bakalım ağam. Evet, buradan oğluma, çocuklarıma, kızıma, Musa Emir'ime, Yusuf Asaf'ıma, Rabbimden hep sizlerin evlatlarına Rabbimden hayırlı ömürler diliyorum. Rabbim onların ayaklarını sabit kılsın. İslam'a, dinimize, bütün insanlığa, milletimize hayırlı hizmetler olsun ve ömürleri bereketli olsun. İmanlı şekilde bu dünyadan ahirete gidebilmeyi nasip etsin inşallah. İyi ki doğdun oğlum. Kendinize iyi bakın. Bir şey arasın abi ki. Yusuf Asaf. Gel babam, gel gel. Gel Yusuf Asaf. Yusuf Asaf. Gel oğlum buraya.
Ben.